Şimdi kalemimizi de alıyoruz. Böyle de çok zor oluyormuş. Suyum da kaynıyor. Bu da benim bu arada küçüklük bardağım. Şu an ben çok görünmüyorum ama şurada ben varım. Cemal Süreya benim en ama en sevdiğim kitap. Gerçekten en sevdiğim şiir kitaplarından bir tanesi. Hani bu kitapla aramdaki bağ Halil İşko'nun. Wow. Bugün gerçekten iyi günümüzdeyiz. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber bir ders çalışma vlog çekeceğim. Bayağıdır çekmiyordum. Dedim artık sizlere bir ders çalışma vlog çekeyim. Bu arada kanalıma yeni gelenler için ben Tuana ve ben 11. sınıf MF öğrencisiyim. MF derken sayısal öğrencisiyim. Bir an kendimi tanıtamadım. Bayağıdır video çekmiyordum çünkü. Videoya geçmeden önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber ders çalışacağız. Ne ders çalışacağımıza henüz karar vermedik. Birazdan beraber karar veririz arkadaşlar. Şimdi 11. sınıf olduğum için derslerim biraz yoğun. Ama eğer siz 10. sınıfsanız beni iyi dinleyin. Yazın kesinlikle TYT kamplarına gidin. Dershanelerde vesaire TYT kampı oluyor. Kesinlikle gidin. Çünkü 11. sınıfa geçtiğimden beri galiba bir 5-6 tane TYT denemesi oldum. Hani ve daha dönem yeni başladı. Ve neredeyse 6 tane dediğim gibi TYT denemesi oldum ama TYT hiç çalışmıyordum. Ona rağmen yine aşırı rezil miyim? Hayır değilim ama çalışsaydım eğer şu an daha çok rahat edebilirdim ama sorun yok. Bu yaz o açığımı kapatacağım. Problem yok. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. İlk önce masamın üzerini göstereyim. Daha sonra ne çalışacağımızı seçelim. Üzeri gerçekten aşırı derecede kalabalık. Burayı normalde TYT ve ayt kısmı olarak ayırmıştım ama bunlar karışmış. Buralara kitaplar çıkmış falan falan. Anneannem de buraya okul harçlığı bırakmış. Burada da yine şiir kitabım, şiir defterim var. Burada da çantamdan çıkardığım kitaplar var. Şimdi sizlerle beraber ne çalışacağımıza bakacağız ve seçeceğiz.
Bu arada tipimin gerçekten kusuruna bakmayın. Şu an o kadar kötü ki. Saçlarım bile şu an çok kötü. Ve böyle bir toplama şekli yok. Bugün bütün gün okulda örülüydü. Sonradan çözüldü. Ve makyajımı çıkardım. Makyajımı çıkarmak da değil sadece. Bugün çok kötüyüm ya. Nedenini ben de açıkçası anlamadım. Neyse şimdi ne çalışacağımızı seçeceğiz. İlk öncelikle burada benim bir mikro orijinalin 11. sınıf kitaplarından var. Bundan birazcık çözelim. Çünkü bundan çözmek lazım. Bundan çözeceğiz. Biraz TYT bakalım. Biraz geometri bakalım. Yani full matematiğe bir bakacağız. Bir de Türkçe bakalım. Bugün matematik Türkçe bakalım arkadaşlar. Yani bunlardan büyük ihtimalle hepsini yapmam. Ama bir 11. sınıf matematikten bir başlayalım diyorum ben. Hemen kalemlerimi de çıkartayım. Sizlere göstereyim hem ne kullandığımı. Kesinlikle yani benim klasik servedip.
Bu da mol yarışmasından kalan bir anı mol şeyi. Ne bu? Mol coin. Evet, mol coins'i. Böyle bir tanecik var bende. Bunu kenara koyuyorum. Onu sonra anı kutuma koyacağım. Ve ucumu çıkartayım. Silgim. Bu arada gerçekten burada her şey var. Diş macunu var. Burun spreyi var. Yani gerçekten bence ben çok yönlü bir sınıf arkadaşıyım ya. Ne ararsanız var. Zaten eczane gibi gezdiğim için orası da ayrı bir konu. Çok hızlı bağışıklığım düşüyor. O yüzden çok ilaç gezdiriyorum yanımda arkadaşlar. Şimdi hemen onu düşürdüm. Neyse. Mikro orijinalden başlıyoruz. Bu arada bu gerçekten çok ama çok iyi bir kitap. Ben çok seviyorum. Şuradan bakalım. Başlayacağım. <coughs> Hep beraber. Arkadaşlar şu anda ani bir kararla TYT'ye geçiyorum. Çünkü önümde TYT denemelerim var. Bu yüzden de TYT çözmenin daha mantıklı olacağını düşündüm. O yüzden TYT'nin daha fazla aciliyeti olduğu için TYT kitabımı açıyorum. Bu da acil matematiğin bu arada TYT'si. Bu gerçekten çok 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 güzel. Eğer kitap arıyorsanız bunu net bir şekilde ben önerebilirim sizlere. Ve başlıyoruz artık. Başlayalım. Şimdi biraz sizde de çözmek istiyorum. X sıfırdan farklı bir çift sayı ve Y bir tek sayı olmak üzere ifadelerinden kaç tanesinin sonucu kesinlikle çift sayıdır demiş. Şimdi sıfırdan farklı bir çift sayıymış. Buna mesela ne diyelim? 2 diyelim. Diğerine de yani y'ye de 3 diyelim arkadaşlar. Şimdi toplamları kesinlikle çift sayıdır diyemeyiz. Çarpımları kesinlikle çift sayıdır diyebiliriz. Çünkü hayır diyemeyiz. Bir dakika. Düşüneceğim. Deriz. Diyemeyiz. Der miyiz acaba? Bir dakika. <clears throat> 4 çarpı 5 olsa oluyor mesela. 7 çarpı.
Deriz, 2'ye deriz ya. Sonra hayır diyemeyiz. 2'nin üssü mesela 3 olsa 8, 4'ün üssü 1 olsa 4. 2'nin üssü 5 olsa buna da deriz 2 cevabımız o yüzden. <clears throat> Devam edelim. İfadelerinden hangilerinin sonucu tek sayıdır demiş. 100 artı 1 çarpı 100 eksi 1. Yani 101 çarpı 99 ve bunun belki bir kısaltması vardır ama ben bunu çarpacağım. Çünkü neden olmasın? K tek sayı. 2 üzeri 8 artı 1, 2 üzeri 4 artı 1 ve 2 üzeri 2 artı 1. Şimdi bu 5 yapar. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 artı 1 17 yapar. Ve 2 üzeri 8 demiş. 16, 32, 64, 128 ve 256. Yani 257. Abi bunu ben şimdi bir dakika, eksi çarpı eksi artı, artı çarpı eksi eksi, bunun sonucu tamam. A ve B birer tam sayı olmak üzere A çarpı B çift sayıdır. Buna göre A tek ise B tektir. A çift ise B tektir. A tek ise B çifttir demiş. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Arkadaşlar açıyı değiştirdim. Biraz daha bu şekilde çözeyim dedim. Şimdi en son ne yapıyorduk? A ve B birer tam sayı olmak üzere A çarpı B çift sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Hemen bakalım. A tek ise B tektir. Kesinlikle doğru diyemem. A çift ise B tektir. Kesinlikle doğru diyemem. A tek ise B çifttir.
Doğru arkadaşlar. Ama kesinlikle doğru diyebilirim. O yüzden 3'ü şöyle yapıyorum. Bu arada bu ilk test bitince sizinle beraber bir yeşil çay yapalım istiyorum. Çünkü ben bu akşam biraz evde kendi homemade workout yapacağım. Çünkü bayağıdır gym'e gidemedim. Ve bu da benim bir kusurum olsun. Ama gerçekten hani bir hastalandım, bir gittim, burada olamadım, gym'e gidemedim. Çok aşırı boşladım. Ve korkuyorum kas kütlemi kaybedeceğim diye. <laughs> O yüzden yaklaşık 2-3 gündür falan sadece Sezar salata yiyorum evde. Tavuklu salata yiyorum. Başka hiçbir şey yemiyorum. Bu sebepten ötürü bugün evde artık birazcık başlamam lazım. Onu da bir şeye geçeyim. O yüzden biraz sonra yeşil çay yapacağız kendimize. Devam edelim. Son sorumuz. Aşağıda bir sınıfa ait öğrenci listesinde kız ve erkek öğrenci sayısı silik çıkmıştır. Okey. Kız öğrenci sayısı K, erkek öğrenci sayısı E olmak üzere ifadelerden hangileri doğru olabilir? 27 tane öğrenci varmış. K tek ise E çifttir. Yani K'ye 12 dersem, pardon, K'ye 13 dersem E 14 olacak. Yani bu doğru olabilir. Bir doğru. K tek ise E tektir. Yani böyle bir şeyin pek mümkünatı yok. Çünkü 27'yi iki tek sayıya bölemem. Bu yüzden bu yanlış. K çift ise E tektir. Bu da doğru. Cevabım bence 1, 3 diye işaretliyorum. Şimdi hemen bunu bir kontrol edelim. Daha sonra yeşil çayımızı yapmaya gidelim arkadaşlar. Da mavi kalemimi bulamadım. O yüzden mecbur pembeyle kontrol edeceğiz. Hemen kamerayı ters çevireyim. Size de kalemimizi de alıyoruz. Böyle de çok zor oluyormuş. Gördüğünüz gibi bir yanlış. Yanlışlarımı da öğretmenlere sorduktan sonra, öğretmenlerden öğrendikten sonra farklı bir kalemle kontrol ediyorum. Öyle de bu arada çok mantıklı oluyor. Hem kafanız karışmıyor. Bunu öğretmene sordum, bunu sormadım diye ayırabiliyorsunuz. Hatta göstereyim. Bir dakika. Nerede? İşte böyle. Size de bir tavsiye olsun benden. Bu evde nedense çok yüksek bir ışık sıkıntısı çekiyorum. Ama merak etmeyin, en yakın zamanda buna bir çözüm bulacağım. Şimdi bardağımı alayım. Ve suyum da kaynıyor. Bu da benim bu arada küçüklük bardağım. Şu an ben çok görünmüyorum ama şurada <laughs> ben varım. Burada da işte böyle öğretmenimden bir not falan. Küçücük yüreğinde yer almak, çocukluğunun tüm güzelliklerini seninle yaşamak bizim için bir şans. Dilerim ışığın hiç sönmesin. Ve benim tip.
Aa, az kalsın çayım bitti sanıyordum ama bitmemiş. Bu arada bu evrenin en açık ara en iyi yeşil çayı, açay ve ananaslı. Daha iyisi gelene kadar en iyisi. Bir de bizde kayısılı var galiba ama o güzel değil, onu boş verin. Bu daha güzel. Ben bunu çok seviyorum. Elimde olsa iki tane şundan atacağım ve öyle içeceğim yani. O kadar fazla bir sevgi. Yanına da kivi mi doğrasak? Mantıklı olabilir. Spor öncesi atıştırmalık. Bu arada evde ben spor yapmadım. Aa, bu kiviler daha sert. Bence bunlar biraz durmalı. Elime battı bu arada. Evde daha önce hiç böyle spor yapmadım açıkçası. Hani yazın bir ara matta çalışıyordum bağ evindeyken ama hani cime başladım başlayalı evde hiç yapmadım. Bu yüzden ne yapacağım hakkında çok bir fikrim yok. Ama sporda da kardiyodan sonra çalıştığımız mat hareketleri vardı. O yüzden onları çalışacağım. Ve de arkadaşlar umarım hepimiz için güzel bir sene olur. En yakın zamanda bu arada yazılıya çalışma videoları da gelecek. Çünkü malum yani okul açıldı. Biz daha okula yeni gitmeye başladık ama biz ne ara yazılı oluyoruz değil mi? Bana da çok hızlı geldi. Size de umarım çok hızlı gelmiştir. Sadece bana hızlı gelmemiştir umarım. Ama çekeceğim size bu videoları da. Merak etmeyin. Beni takipte kalın. Benim 11. sınıf ders çalışma günlüğüm bu hesapta yayında olacak büyük ihtimalle. Öyle okulda yorucu geçiyor arkadaşlar. Özellikle de artık yakın arkadaşınızla aynı okulda değilseniz çok ağır geliyor insana bu. Mesela bir şaka yapılıyor. Sonra çok gülmüyor herkes ama diyorsun ki şimdi yanımda olsaydı ne gülerdik ama bu şakaya falan. İşte yapacak bir şey yok. Kader ağlarını örmüş bir kere. Bu arada bu sıra ben çok edebiyat yapmaya başladım. Onun da farkındayım. Ama bunun nasıl önüne geçeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Olsun. Bence yine de çok berbat, rezil bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sizin nasıl geçiyor okulunuz, okul hayatınız? Belki size kimse sormuyordur ama ben soruyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Hayatınız nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Bu video çok terapi videosu gibi oldu. Belki isterseniz bir gün sizin dertlerinize ortak olabilirim. Böyle video istiyorsanız yazın lütfen bu arada. Ben sizin ya anılarınızı okumak istiyorum, okul anılarınızı. Bakın bunu gerçekten. Böyle bir video yapalım. Ya bana okul anılarınızı yazın. Ya da işte şu zamana kadar başınızdan geçen paranormal olay olabilir. Ne tarz istiyorsanız böyle bir video çekelim size. Siz benimle paylaşın. Ben de bunu videoda isimsiz bir şekilde aktarayım ve bunun üzerine konuşalım. Böyle hani 6 kişi olabilir, 8 kişi olabilir. Kaç kişi sığdırabiliyorsak bu videoya sığdıralım. İsminin söylenmesini isteyenlerin de ismini söyleriz. Yorumlarda bunu tartışalım. Gerçekten böyle bir içerik çok güzel olabilir. Hem sizle daha iç içe hissederim. Tek başıma hissetmem bu videoların içinde.
Şimdi bu arada o sırada suyum kaynadı. Biz çok boş yaptık. Her zaman sizi de beklerim evime yeşil çay içmeye. Hemen bunu koyup masamıza geri döneceğiz. Yeşil çayımızı içerken size bir şiir molası vermek istedim. Hem de biraz kültürlenelim diye. Şu kameramızı düzgünce. Cemal Süreya benim en ama en sevdiğim kitap. Gerçekten en sevdiğim şiir kitaplarından bir tanesi. Hani bu kitapla aramdaki bağ Halil İşko'nun patatesle olan bağı gibi bir şey. Şimdi size şiir okumak istiyorum bir tane. Lütfen maruz görün, bir hatam olursa affınıza sığınarak bu güzel şiiri okumak istiyorum. Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olamam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında, İnan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Sana kaç kez uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini? Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla, bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnan belli etmem, seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım, onu okuma çarşamba günleri. Teşekkür ediyoruz güzel şairimize. Tekrardan saygıyla anıyoruz. Ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi bir de birazcık bu kadar şiir okuduk, ettik, tuttuk. TYT Türkçe çözelim istiyorum. Bu hayattaki bir hedefim varsa o da galiba TYT matematikten olabildiğince 1-2 yanlış çıkartmak ve TYT Türkçeyi full çekmek arkadaşlar. Şimdi hemen buradan da bir adet test hızlıca çözmek istiyorum. Bu arada ben Türkçeyi aslında hızlı çözerim. Ama böyle şimdi dersem yavaş da çözebilirim. Malum nazar diye bir şey bu hayatta çok gerçek. O yüzden yorum yapmadan bu testi çözmeye hızlıca başlıyorum.
Şimdi hemen bir bakalım istiyorum arkadaşlar. Test 4. Wow. Bugün gerçekten iyi günümüzdeyiz. Ve arkadaşlar şimdilik bu şekilde. Yani bugün normalde benim aslında birazcık off day'imdi. Ama sizler için bunun birazcık dışına çıkıp birkaç bir şeyler yapmaya çalıştım. Belki videodan sonra da birazcık devam ederim. Ama şimdilik benden bu kadar. Hem sohbet ettik hem de birazcık ders çalıştık. Test çözdük sizlerle beraber. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım bu video sizlere ufacık bile olsa bir şeyler katmıştır. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İstek videolarınızı da yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.